Bugün sizlerle birlikte ayı oyunu oynuyoruz. O zaman hadi başlayalım. Kaplumbağa köyüne gidip 4 tane ayı buldum ben. Buçuk. Uçtuk. Geldik. Şimdi ayıları kurtarmamız lazım. Ayıları bulup. Çok anladık sesi. Alttakini okudum da sesini çok anladık. Evet, sesini çok anladık. Sesini. Gel. Bakın, oyunun amacı bu. Bu ballar var ya. Arılar bu balları üretmeye başlamış. Ayıların bunlardan etki etmediğini fark etmişler. Etki etmediklerini zehirli balı. Ya işte oyunu yükleyenler bilir. Aa, bir git. Arı var. Ay. Aa. Evet. Bombardiro krokodilo şilı Çöp gelsin. Bak. Orada sıkıştı. Burayı açacağız. Sonra peki o zaman. Disco, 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 disco. Evet arkadaşlar. Bak beni deli etmeyin.
Yeter be, bu ayıyı kurtarmayacağım. Çünkü en son bu ayıyı kurtaracağım ben. Ben bir tane bak bir tane şu diskocu ayı kurtardım. Kafesi görünüyor ama azıcık. İşte aha arkadaş buldum. Ben eve girmek istiyorum. Biraz uyumak istiyorum. Yam yam yam. Dışarı çık. Kaplumbağalar ne kaplumbağa? Esnem Josina'yı. Merhaba. Bam bim bom. Bam. Buzlu harita da var arkadaşlar. Buzlu haritaya da gideceğiz. Orada herhalde bir ayı falan yok. Sadece harita. Çık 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 çık. Icardi. Neyse. Ayıları bulmaya gidiyorum. Ayıları bulmaya gidiyoruz. Ayıları bul. Ouch. Wow. Bak orada da evler var. Bak o dağın üstündeki evler ilgimi... Icardi. Icardi yaparak geçiyoruz. Senin ne işin var? Bom. Bu evde de bir şeyler vardır. Normalde evde işte hiçbir şey olmuyor ya. Ayı bu. Kral ayı mı? Kral ayı. Tamam, bütün paraları toplamamız lazım. Ayıyı kurtaralım. Icardi.
Gel. Bom. Kral ayı kurtarmak için her şeyi yaparım. Burada da bir şey var. Önünde balçık bloğu varsa. Yokmuş burada. Baya. İyi kan ouch. Para para hop. Kalan paraları da toplayayım. Bir tane de şuradan gitmemiz lazım. Oh be. Kurtuldum. Oha, bu da nere? Gel. Korkak mısın? Korkak. Balak. Git lan. İyi kar. Ouch. Gel. Kim beni? Öf. İki canım var. İki can kaldı. İki can. Allah. Şuradaki paraları da toplayalım. O kral ayıyı unutmayacağız. Bir sonraki bölümde o kral ayıyı kurtarırız belki. Bam. Çık çık. Oğlum ben seni az önce öldürmedim mi? Neden? Gel. Icardi Bob. Burada bayağı bir para var. Ama çok tehlikeli. Tamam, o kral ayıyı kurtaracağız. Bob. Suyun altında paralar var. Çok zor olacak arkadaşlar. Kral ayı kurtarmamız. Blup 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 blup.
Çok az para kaldı. Paralar yenilenmiş. Paraları toplayalım. Haritayı inceleyelim. Burada geliriz. Bir bakalım kaç tane kaldı. Şu canım. Icardi du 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 ouch. Bakalım. Of. Kralayı seni kurtarmamız lazım. Icardi du du ouch. Çıkış yok mu? Ta burada. Bam bam çık çık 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 çık. Tık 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 tık. Bütün parkur. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. O kral ayıyı kurtaracağız. O yüzden görüşürüz.